Y eşittir mx artı n doğrusu ile y eşittir 2x kare eksi 3x artı 1 parabolü A 1'e 9 noktasına göre simetrik iki nokta olduğuna göre m eksi n farkı kaçtır deniyor. Öncelikle bir parabolümüzü çizelim. Şöyle bir parabolümüzü çizelim. Ve bu parabolü kesen iki noktada kesen bir doğrumuzu çizelim. Şuradan doğrumuz. Doğrumuz ne olacaktır? Burada y eşittir mx artı n. Aynı şekilde parabolümüz de neydi? Y eşittir 2x kare eksi 3x artı 1'di. Peki şu noktalar x1'e y1 olsun. Şurası da x2'ye y2 olsun. Şurası orta nokta 1'e 9 noktasıdır. Ve bu parabolü doğruyu daha doğrusu iki eşit parçaya bölecektir. Şimdi parabolle doğru iki nokta kesiştiğine göre biz direkt bunlar birbirine eşitleyelim. O halde 2x kare eksi 3x artı 1 eşittir mx artı n. Hepsini sol tarafa atalım. Buradan da 2x kare artı eksi 3 eksi m parantezinde x artı 1 eksi n eşittir 0 oldu. Burada bu denklem şu noktalardan da geçtiğine göre x'ler kökler toplamı yani x1 artı x2'miz eksi b bölü a formülünden ne gelecektir burada? X1 artı x2 bölü 2'miz. İkisinin toplamı yani x1 x2'nin toplamının yarısı bana şu noktayı verecektir. Şu noktanın x'ini verecektir. O da 1'e eşittir. Buradan x1 artı x2'miz eşittir 2 oldu. Aynı şekilde y'lerimizi de yapalım. Y1 artı y2'mizin yarısı bize 9'u verecektir. Buradan da y1 artı y2'miz eşittir 18 geldi. Peki şu kökler toplamı formülünden yola çıkacak olursak x1 artı x2 eşittir eksi b bölü a ise bu denklemde işlem yapıyorum tabii ki. Ne olacaktır? M artı 3 bölü a'mız da 2. Bu kaça eşitti? Kökler toplamı zaten burada ne bulmuştuk? 2 bulmuştuk. O halde buradan da m eşittir 1 gelecektir. Peki şu doğruyu inceleyelim. Bu doğrumuz neye dönüştü? Y eşittir m yerine 1 yazdığımda x artı n oldu. Peki x artı n ise şu nokta doğrunun üzerinde olduğuna göre doğruyu sağlamak zorundadır. Dolayısıyla y eşittir x artı n doğrusu için y yerine 9, x yerine 1 yazdığımızda n'imiz kaç gelecektir? 8 birim gelecektir. Bizden istediği m eksi n'di. Yani 1 eksi 8'den eksi 7 cevabımız Adana olacaktır.